Hepinize merhaba tekrar. Ben Oğuz Sasi. Bugün 18.04.2015 Cumartesi öğlen saat 14.37. An itibariyle bundan yarım saat kadar önce Facebook'ta 5 senedir kullanmış olduğum Oğuz Sasi isimli profil sayfamı tamamen dondurmuş ve 5000 ne yakın arkadaşımla da ilişkimi kesmiş. Çünkü tek tek onları silmek zorunda kalmış olmamdan ötürü. Ve bütün özel mesajlarınızla da ilişkimi kesmiş durumdayım. Bütün hesaplarımı dondurdum. Bundan sonra Facebook'ta sadece ekranlarınızda görmüş olduğunuz Facebook sayfam ile bulunacağım. Yani bu sayfanın adı Oğuz Sasi'dir. Siz bu sayfayı burada Facebook aratmadan Oğuz Sasi yazarak buradaki kişiler kısmından bu benim yeni profilimdir. Buradan lütfen, buraya da yazdım zaten, hiçbir koşulda bana özel mesaj sisteminden ulaşmayın. Hiçbir şekilde bakmayacağım, cevap vermiyorum. Tek yapmanız gereken Oğuz Sasi yazarak buraya sayfalar kısmına gelerek tıklayarak buradan sayfama ulaşmak. Bundan sonra beni buradaki sayfamdan takip edebilirsiniz. Bu sayfanın linki facebook.com/oguzsasisayfadır. Hemen bu videonun altında göreceksiniz zaten. Tıklamanız yeterli. Eskisi biliyorsunuz 2 ay önce açmış olduğum hesabım 4000 civarında, pardon 5000 civarında takipçim vardı. Oğuz Sasi videoydu. Artık onu tamamen içerisinde video dışında fotoğraflar ve benimle ilgili çeşitli yazıları da barındırdığım için ismine yakışmadığından ötürü an itibariyle onu da dondurdum. 5 yıllık Facebook hesabımı da dondurdum. Yepyeni bir başlangıç yaptım. Şu andan itibaren takip etmeniz gereken sayfam budur. Yıllarca da bu kalacaktır. Oğuz Sasi'dir. Fakat linki de Oğuz Sasi sayfadır. Onun dışında zaten Twitter'ı biliyorsunuz. Twitter'ım da budur. Twitter.com/oguzsasi'dir. Younow.com/oguzsasi'dir. Ve tabii ki youtube.com/oguzsasi'dir. Bütün bu dördünün de linki zaten hemen bu videonun altında var. Görüşmek üzere, hoşça kalın.